Ilgıt ılgıt esen seher yelleri, sevdiğim dağların salında kaldı. Bir yanı lalede, bir yanı sümbül, gönül mürüvvetsiz gelinde kaldı. Gelip oturalım edepli, uslu, ikimiz arası pek muhabbetli, sırmalı tellerden altın savatlı, kemer kuşak kızın belinde kaldı. Gel sevdiğim sığınalım sübhana, yavru şahin derler avın kapana, meze olsun al yanaktan öpene, ahuzarım tatlı dilinde kaldı. Gelindi hey Karacaoğlan gelindi, kara bağrım delik delik delindi, ciğer paralandı, iki bölündü, bir bölüğü kızın elinde kaldı.